Vektorel Grup uzaktan eğitim ayrıcalığı ile yazılım sektörünün ihtiyaçlarına yönelik tüm çözümler Microsoft .NET yazılım uzmanlığı eğitimimizde. Bu eğitim size neler kazandıracak? Analitik ve yaratıcı düşünme, çözüm odaklılık ve hızlı problem çözme, data binding veri bağlama mekanizmaları ile daha hızlı ve pratik kod yazabilme, masaüstü ve web projeleri oluşturma, sıfırdan ileri seviyeye kadar .NET ile C# dili, gelişmiş web siteleri tasarlama, güncel teknoloji .NET Core, veri tabanı programcılığı ve MS SQL Server, nesne yönelimli programlama ve katmanlı mimari yapı, WPF teknolojisi ve uygulama geliştirme teknikleri, Windows Form uygulamaları, Web Service. İstediğiniz yer ve zamanda video eğitimleri izleyebilir, PDF ve dokümanlardan 10 yıl boyunca yararlanabilirsiniz. Eğitimi tamamladığınızda kamu ve özel sektörde, uluslararası kurumsal organizasyon ve firmalarda Microsoft, Google, IBM, Cisco ve yazılım ile ilgili birçok firmada yazılım uzmanı, web programcısı, veri tabanı yöneticisi, veri analisti, test uzmanı gibi pozisyonlarla iş olanaklarına sahip olabilir ve sonrasında kendi iş yerinizi açabilirsiniz. Kaliteli içerik, uygun ücret, e-Devlet'ten sorgulanabilir üniversite onaylı sertifika. Vektorelgrup.com, Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.